Selam minik kaşifler. Masal Moji'de yepyeni bir macera sizi bekliyor. Hazırsanız başlıyoruz. Kahraman Yengeç Mimi. Balıklar ve tüm deniz canlıları huzur ve mutluluk içinde başlamışlar güne. Mimi de okyanusun derinliklerinde yaşayan yavru bir yengeçmiş. Küçük Mimi yüzmeye çok hevesleniyor fakat bu işi bir türlü başaramıyormuş. Tek yapabildiği yürüyebilmekmiş. Diğer yengeçler de pek arkadaş canlısı değilmiş. Onlar da hep yalnız dolaşırmış zaten. Oysa Mimi'nin bir arkadaşa ihtiyacı varmış. Tam bunları düşünürken neşeyle yüzen renkli balıklar görmüş. Mimi büyük bir heyecanla "Hey renkli güzel balıklar, merhaba" diye bağırmış. Renkli balıklar, "Ne oldu küçük yengeç, bir şey mi istedin?" Mimi onlara, "Birlikte dolaşıp arkadaş olabilir miyiz?" demiş. Renkli balıklar, "Sen bir yengeçsin, biz ise balığız. Nasıl dolaşırız birlikte? Çirkin yengeç, sen git başkalarıyla oyna" diye gülerek onun yanından uzaklaşmışlar. Tabii Mimi bu duruma çok üzülmüş. Yengeç Mimi balıklara çok özenmiş. Onlarla birlikte yüzmek, arkadaş olmak istemiş. Fakat küçük Mimi kuyruğu ve yüzgeçleri olmadığı için yüzemiyormuş. Hatta sert kabuğundan, çirkin bacaklarından ve kıskaçlarından utanıyormuş. Bir gün bilge balık diğer balıklara gizemli bir hazineden bahsediyormuş. Bu hazine öyle önemliymiş ki ona sahip olan kişi okyanusun en güçlü canlısı olabilirmiş. Yaşlı bilge şöyle devam etmiş. Çok uzun yıllar önce bir mercan balığı bu hazineyi bulup içindeki altını boynuna takmış. Bu balık her türlü badirelere rağmen tüm tehlikelerden korunmuş. Eğer hazine kötü niyetli bir canlının eline geçerse denizde artık huzur kalmayabilir. Bu özgür ve mutlu yaşantımız bir anda alt üst olabilir demiş. Bilge balık küçük yengecin bir gün ağladığını duymuş ve ona yaklaşıp sormuş. Neyin var küçük yengeç? Niye ağlıyorsun? Benim adım Mimi. Ben çok güçsüzüm. Herkes benimle alay ediyor. Yüzemiyorum. Hatta yürümekten başka hiçbir şey yapamıyorum demiş. Bilge balık sevimli yengeç Mimi'ye şefkatle bakmış. Ağlama bakalım. Sen daha yavru bir yengeçsin. Kıskaçların henüz çok küçük. Şimdilik bacakların güçsüz. Ama sen de büyüyeceksin. Birçok kabiliyetinin farkında değilsin. Ama benim hiç kabiliyetim yok ki. Ben sert kabuğu, çirkin bacakları olan bir yengecim.
Bilge balık, sevimli Mimi, senin de fark edemediğin özelliklerin var. Senin en büyük gücün yürüyebilmendir. Üstelik farklı olmak kötü bir şey değildir. Balıklar karaya çıkıp orada gezebiliyorlar mı? Diye sormuş. Mimi bu soruya çok şaşırmış. Karaya çıkmak mı? Balıklar tabii ki karaya çıkamaz. Onlar denizde yaşar. Bilge balık gülümsemiş. Evet Mimi. Balıklar denizde istediği yere yüzebilir ama karaya çıkıp dolaşamaz. Sen istersen karaya çıkıp altın renkli kumlarda yürüyebilirsin. Güneşin sıcaklığını kabuğunda hissedebilirsin. Orada başka canlıları, hatta insanları da görme imkanın var. Bak gördün mü? Senin de özel bir kabiliyetin var, demiş. Yengeç Mimi bu özelliğini duyunca çok mutlu olmuş. Yaşasın, ben de bundan sonra balıklara benzemeye çalışmayacağım, demiş. Sevgili küçük dostum Mimi, sen çok iyi bir yengeçsin. Ne zaman bana ihtiyacın olursa görüşelim. Ben buralardayım. Hoşça kal, deyip gözden kaybolmuş. Mimi artık huzurlu ve mutluymuş. Yengeç Mimi bir gün mavi köpek balığının hazineyi aradığını duymuş. Yengeç Mimi bu efsane doğruysa tüm deniz canlılarının hayatının tehlikeye gireceğini düşünmüş. Cesaretini toplayıp hazineyi aramaya karar vermiş. Bu kadar kıymetli bir hazine kesinlikle çok gizli bir yerde olmalı, demiş kendi kendine. Mimi bütün gün yürümüş. Dipsiz kuyulara, karanlık mağaralara bakmış. Küçük boyu ve sert kabuğu sayesinde birçok balığın ulaşamayacağı yerlere girebiliyormuş. Fakat nereye baktıysa hazineyi bulamamış. O sırada da olanlar olmuş. Mavi köpek balığı ne yapıp etmiş, hazineyi bulmuş. Artık deniz canlıları büyük tehlike altındaymış. Mimi mavi köpek balığını takip etmiş. Batık geminin içine girerken görmüş. Hazinenin başında hem etrafı kontrol ediyor hem de sinsi sinsi gülüyormuş. Yengeç Mimi korkusuzca karar vermiş. Bir anda kumların altına dalarak sandığın arkasından çıkmış. Usul usul sandığa tırmanmış. Neyse ki köpek balığı Mimi'yi fark etmemiş. Mimi kurnazca davranıp hemen kapağı açık olan hazine sandığının içine atlamış. Yengeç Mimi sandıktaki altını boynuna takarak dışarı çıkmış. Köpek balığı Mimi'nin boynunda altını görünce deliye dönmüş. Seni sefil yengeç, sen ne cüretle benim altınımı alırsın, şimdi seni yakalayacağım, diyerek Mimi'nin üstüne doğru yüzmüş. Ne var ki Mimi'ye hiçbir şey yapamıyormuş. Bir şey yapamadıkça da daha çok sinirleniyormuş. Sanki Mimi'nin etrafında görünmeyen bir kalkan varmış. Dönüp duruyor fakat ona bir türlü dokunamıyormuş. Artık Mimi gizemli altın sayesinde balık gibi çok hızlı hareket edebiliyormuş.
Çok geçmeden bu haberi tüm deniz canlıları duymuş. Sevinç içinde kutlamalar yapmışlar. Yengeç Mimi tek bir balığa bile sesini duyuramazken şimdi herkes onun aklını, becerisini ve başarısını konuşuyormuş. Kahraman Yengeç Mimi yüksek bir kayaya çıkıp deniz halkına seslenmiş. Arkadaşlar, her canlının farklı güçleri ve kabiliyetleri var. Hepimiz de çok kıymetli varlıklarız. Birbirimize değer verelim, kimseyle alay etmeyelim. Bence bu hayatta önemli olan aklımızı ve duygularımızı doğru kullanabilmektir deyince hepsi onu dakikalarca alkışlamış. O günden sonra tüm deniz canlıları sevgi, barış ve dostluk içinde yaşamışlar. Bugünlük masalımız bu kadar. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kal.